Samet burada. Bütün tercümeleri yapan bu çocuk. Doğru yanlışı bu söyleyecek. Şey günü Aykut Hoca kendisiyle konuştuktan sonra beni aradı. Samet, Alex sizle görüşmek istiyor dedi. Dörtte gelin kulübe dedim. Ve saat dördü çeyrek geçe kulübe geldiler. Dörtte dediler, dördü çeyrek geçe geldiler. Öyle mi?
Doğru.
Dörtte gelecektiniz.
Doğru.
Dördü çeyrek geçe. Fenerbahçe Kulübü Başkanı beklettiler. Odaya aldım. Elinde tweet, elinde şeyi, telefonu devamlı yazıyor. Kafa böyle yazıyor. Burada öyle mi?
Doğru.
Doğru. Söyle. Herkes duysun. Kamuoyu duysun.
Doğru. Doğru.
Doğru. Ha. Ayak ayak üstüne attığı örf adetimizde bir büyüğün karşısında dahi biz ayak üstüne atmayız. Bak nerelere iniyorum. Twitter devam ediyor. Yüzümüze bakmıyor. Sordum. Ne diyor dedim. Döndü. Konuştu bana. Dedi ki benim durumum ne olacak dedi. Sen ne istiyorsan o olacak dedim. Söyledim böyle.
Doğru.
Doğru. Ya. Kendisi ne dedi anlat. Sen anlat şimdi. Başka ben bir şey söyledim mi? Anlat.
E, Hoca e, benim kadro düşünmediğini söyledi. Bundan sonra siz ne düşünüyorsunuz dedi. Başkanımız da e, sen ne istiyorsan, sen ne düşünüyorsan öyle olacak dedi.
Sen ne düşünüyorsan biz onu düşünüyoruz dedi. Ha. O ne dedi?
Kalmak istiyorsan takımla birlikte kadroda olmayacaksın. E, gitmek istiyorsan da bunu da söyleyebilirsin dedi. Ben gitmek istiyorum dedi Alex de Souza.
Bu kavrimi feshedin dedi.
Evet.
Öyle mi söyledi?
Doğru.
Ben ne dedim, avukata döndüm. Oturun konuşun.
Tabii oturun konuşun dediniz.
Ha. Eylül ayı sonu itibariyle Alex'in kulüpten bir lira alacağı var mı?
Yok.
Sesli söyle duysunlar.
Yok yok yok.
Hiçbir alacağı yok kulüpten. Vermiş olduğumuz bir çek vardı. Onu da cuma günü getir tahsil edeceğiz sana, nakit ödeyeceğiz dedik değil mi?
Doğru.
Ha. Yani Aziz Yıldırım sen şöyledir bir üç dakikada diyor. Ben Fenerbahçe menfaatleri için gerekirse saniyede karar veririm. Öyle üç dakika falan yok, saniyede karar veririm. Ben Alex'i herkesten çok sevdim, o daha iyi biliyor. Ama o gün nasıl çıktım, alkışladım ve burada kalması için dirayet gösterdim. Bugün de gitmesi gerektiğine inandığım için kararı verdim. Eğer Alex Fenerbahçe başkanının üzerine çıkmışsa o zaman ya başkan gider ya Alex gider. Bunu kamuoyu da böyle bilecek. Daha geniş açıklamaları bütün bak şahidim bu çocuktur. Bütün konuşmalarımda bu var. Bunun da namusu şerefi varsa oturup bütün konuşmaları salı günü veya önümüzdeki hafta bir basın toplantısı yapacağım. Orada anlatacağım. Alex'in saha içindeki Alex'e ben de kefilim. Ama saha dışındaki Alex'e değilim. Bunu da haftaya ben açıklayacağım. Ben anlatacağım her şeyi. Kimse büyük değildir. Ve kendisine Samet dedim mi? Söyle kendisine yemek verelim, veda için gerekeni yapalım. Ve Tolga Bey bunları konuştu mu seninle, ona söylediniz mi?
Konuştu, söylenildi.
Ne dedi kendisi?
İstemediğini söyledi.
Evet. Teşekkür ederim beyler. Benim söyleyeceğim bu kadar. Haftaya da ben gereken açıklamaları yapacağım daha da geniş. Tamam mı? Şunu bilsin herkes. Kimse Fenerbahçe'den büyük değildir. Ne Aziz Yıldırım, ne Aykut Kocaman, ne Alex, ne bilmem ne. Tek büyük vardır, o da Fenerbahçe'dir.